Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme, kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Doktor Coşkun, Doktor Coşkun, günaydınlar.
Günaydın efendim, günaydın.
Arabada mı kesin?
Belli, arabada bugün arabada.
Muayenehanede olunca demek ki böyle bir e, şey çöküyor hocamıza.
Ağırlık çekiyor.
Sakinlik.
Bu doktorum, haddimi bileyim, etraftakiler. Ne yapıyor bu hoca demesinler.
Böyle bir şey e, karizmatik bir hava. Bak şimdi de sessiz kalıyor hiç. Söz bana gelecek, sıra bana gelecek, konuşacağım o zaman. Öyle bir duruş var. Hocam, hocam nasılsınız?
Ya size de yaranılmıyor ya, yemin ederek söylüyorum. Vallahi yaranılmıyor yani.
Hocam yayıncılık zor iş. Öyle hemen iki günde oldum ya.
Ben, ben o yüzden bekliyorum, haddimi biliyorum, bekliyorum efendim.
Estağfurullah, estağfurullah. Hocam nasıl bir sabah uyandınız? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün bir ameliyatçıyız. Akşam nöbetçiyiz tüm Eskişehir'i.
Hı hı.
Ee, hastaneye bekliyoruz. Bakalım iftarda beni yalnız bırakacaklar mı?
Sevgili dinleyenler, bugün Eskişehir e, Şehir Hastanesi'nde saygıdeğer hocamız nöbette.
Nöbette. İftarda oradasınız.
Doğru mu hocam?
Doğru tabii, boş gelmesinler.
Ne?
Ama şunu da bilmekte fayda var. Susam, tahin, haşhaşa alerjim var. Lütfen o tür şeyler getirmesinler.
Getirmiyoruz. Ne istiyorsunuz? Söyleyin, buradan hemen ben çocukları gönderteyim.
Çi, çi börek kebap.
Vallahi şöyle ya et türü olursa daha iyi olur. Yani onlarda alerji olma ihtimali.
Kebap gibi.
Evet aynen öyle. Hani
Eskişehir'de çünkü dört yüz elli tane kebapçı var.
vardır abicim.
Ya Adana'da, Gaziantep'te o kadar kebapçı yok.
Zaten çoğunu ameliyat ettik.
Evet ya, Eskişehir'de ne kadar çok kebapçı var ya.
Var abim var. Hepsini de ameliyat ettik. Sağ olsunlar beni yalnız bırakmazlar. Özellikle Mehmet Özbesin abimiz var. Yine bir güveç atar fırına. Bize gönderir. Biz de hep beraber ekiple beraber yapıştırırız valla.
Yapıştır abi.
Oh panıp panıp yeriz valla. Oh.
Afiyet olsun.
Bamban yi.
Hocam hiç böyle poliklinikte böyle...
Sağ olun. Buyurun.
Şimdi çok eğlenceli bir doktorsun, sizi programda olması sebebi de o. Peki e, hastanede böyle eğlenceli şeyler, ilginç mevzular e, oluyor mu?
Estağfurullah buyurun.
Başınıza geliyor mu muayenehanede, ameliyatta, bilmem nerede? <laughs> Başınıza gelen tuhaf şeyler var mı?
Var tabii. Mesela bazen o kadar çok yoğun oluyor ki. Yani hakikaten o kadar yoğun. Asistanken mesela hastaların T C numarasına kadar ezbere bilirdik. Artık uzmanken yani her işi kendimiz ürettiğimiz için beyin artık bir şeyler daha yoğun çalışıyor. Mesela içeri hasta geliyor. Bu, buyurun hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Ne, ne şikayetiniz var diyorum ben. E, hocam merhaba diyor. Ben böyle hani böyle tanır, tanıdığım insan merhaba dersin ya. Hocam merhaba. Ben merhaba hani ben, ben seni ilk defa görüyorum ya, bu kadar heyecana niye girdik konuşmadık, kendi kafamdan geçiyorum. Hocam diyor beni hatırlamadınız mı diyor. Yok abla diyorum hatırlayamadım. Hocam beni ameliyat ettiniz ya diyor.
Eski hastanede mi? Yok hocam diyor, iki hafta önce ameliyat ettiniz ya diyor. Abla ben seni hayatımda ilk defa gördüm ya diyorum. Meğer hakikaten iki hafta önce ameliyat etmişim yani ablayı.
E nasıl hatırlamıyorsunuz ya? İki hafta önceki mevzuları unutuyor musunuz hemen?
Ya abi şöyle yani insanın yüzünü unutuyorsun da hani genelde olayı hatırlıyoruz. Mesela taşı neredeydi, ne yaptık, ne ettik? Üç aşağı beş yukarı hani kafamızda ama ya o kadar yoğun oluyorsun ki hastayı hiç hatırlayamıyorsun. Mesela Hamam Yol'da bir yer var Eskişehir'de. Gidiyorum mesela amca karşı, o hocam hocam gel bir çay içelim hocam. Lan dedim ne oluyor falan. Hocam ha. Ona, hocam hatırlamadın mı beni diyor. Vallahi hatırlayamadım falan. Amca diyorum ben diyorum pek yüzden hatırlamıyorum hastaları.
Hocam bu sadece,
Şimdi sokaktayız, yeri değil.
bu sadece ürologlara ait bir özellik mi? Yoksa mesela kulak burun boğazcıda böyle midir yani mesela?
Ya burnunu mu gösteriyorsun?
Şimdi
Hastanın yüzüne bakmama ya da işte artık robota bağlama demeyeyim de ona, ne diyeyim ona?
ha,
Ee, <laughs> amca yüzden tanıyamıyorum.
rutine bağlama. Evet. Şimdi üç aşağı beş yukarı herkesin kul üç aşağı beş yukarı herkesin kulağı aynı ama bazı organlarında çeşitlilikler, varyantlar var yani biliyoruz.
Aa, ne var mesela, ne çeşitlilik var de, insandan insana değişen organlar neler var?
Koronavirüs gibi. Göz bebeği.
Hmm, doğru, evet, göz bebeği. Başka? Bir de kaldı, iki, iki yok mu hocam?
Bu kadar abi.
Zorlanıyorum.
Var da, var da ondan sonra kızıyor abi. <laughs>
<laughs> Bir dakika. Üreme bölgesi haricinde değişiklik gösteren var mı? İşte iç organ...
Oralara bakmıyorum ki ya, bilmiyorum. Bilmiyorum Allah Allah.
Benim işim değil. <laughs>
Ben benim alanımla alakalı ben.
Benim. Ha, ben haddimi bilirim ben.
Bana üreme de her şeyi anlatayım sana.
Aynen anlatayım. Yine bir gün mesela poliklinikte hasta bakıyorum. Yine kendimden geçmişim. Ameliyat, poliklinik, in çık falan. Bir tane hasta reçete yazıyorum herhalde. Kapı açık. İçeri bir tane sarışın bir çocuk girdi böyle. Gözüm ucuyla baktım. Ya hiç de böyle çocuk çocuğu gerçekten kafam kaldırmıyor yani. Çocuk hastayı pek sevmem.
<laughs> Çocuk hasta istemem ne demek ya?
Oğlum çık dışarıda bekle.
Çok mu ses yapıyor çocuklar?
Ya ya dışarıda bağır.
Durmuyor mu yerinde?
Zaten evde yeterince maruz kalıyoruz çocuk şiddetine. Bir de yani poliklinikte yani vallahi kafa hiç götürmüyor.
He?
Ondan sonra <laughs> ondan sonra çocuğa şöyle bir baktım yani bak oğlum çık dışarıda bekle anneni babanın yanında dedim böyle. Sonra çocuk dışarı çıkmış demiş ki anne babam beni tanımadı.
Nasıl yani?
Oğlum gelmiş meğerse. Ziyaretime gelmişler, ben oğlumu tanıyamadım.
Şaka yapıyorsun be.
Bak yemin ederek söylüyorum. Vallahi de billahi de. Yani bu parodi falan değil. Oğlumu tanıyamadım yani. O kadar kendimden geçmiş.
Abi işte arada yüzüne de bakmak lazımmış demek ki.
Hocam bu kadar mı yoğun çalışıyorsun? Kafa gidiyor mu gerçekten o kadar? İnsan kendi oğlunu tanımaz mı?
Ya öyle bir şöyle bir bakıyorsun gözün ucuyla. Hani bir şey yapıyorsun ya, bir ucunda da hani bakarsın. Abi evet tanıyamadım değil mi? Bir yerden de tanıdık geliyor ya. Herhalde önceden sünnet etmiş çocuk.
Bir yerden tanıdık geliyor. Oğlum ben bunu yapmış olabilir miyim?
Bak yemin ederek söylüyorum. Vallahi de billahi bu olay olmuştur. Oğlan epey akşama kadar konuşmadı. Babam beni tanımadı. Biz babamı iş yerine ziyarete gittik. Babam beni tanımadı diye. <laughs> Burnumdan getirdim.
Yavrum benim. Çok yakışıklılar bu arada. YouTube'da hocanın YouTube kanalında bulabilirsiniz sevgili dinleyenler. Ee, güzel küçük bir iki parodi var. Çocukların da videoları var orada. Neydi YouTube kanalının adı?
Doktor Kara Panter.
Doktor Kara Panter. Instagram'da neydi adınız? Ya şunu hala değiştirtemedik ya.
Ona şimdi sosyal medya uzmanı tuttuk bir tane. <laughs> o, o.
Oo! Vay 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 vay.
Hayırlı işler.
Sosyal medya uzmanı tuttuk.
Tabii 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 tabii. Verdik, kıydık paraya. Tuttuk.
Nereden tuttun?
Valla bir hastamız varmış, ameliyat ettik de o hasta
Bak onu da
Belli belli.
ilgilendi.
bedavaya getir. Ya abi her şeyi bedavaya getirir bir
Tabii tabii.
Belli abi.
insan.
Hissettim çünkü.
Allah'ıma bin şükür. Hiç ne yediğime işte para veririm, ne giysiye para veririm, ne benzine para veririm. Mesela Ali Bey var, sağ olsun ulaşım.
Giysiye ne para vereceksin? Donsuz geziyorum dedin zaten.
Dinlediğin radyo programına da para vermiyorsun. İnsanlar kanallara çıkmak için para veriyorlar. Biz senden para da almadık.
E sen bilirsin abi, bana bak sen bilirsin.
<laughs> Değerini bil.
Buyurun hocam.
Şimdi yine mesela çok yoğunum. Ee, ben ilk mecbur hizmetimi Bingöl'de yaptım. Bingöl Devlet Hastanesi'nde çalıştım. Ya burada Bingöl halkına selam olsun. Gerçekten beni ellerinin üstünde ağırladılar. Yani bir iki, üç ay falan çalıştım. Ya Bingöl'deki yaşantımı hakikaten unutamıyorum. O kadar güzel misafir ettiler ki beni. Buradan hepsi hakkını helal etsin. Kaç yıl oldu? yedi sekiz yıl oldu ama hala unutamıyorum Bingöl'ü.
Bizden de selam.
İnşallah, inşallah Allah nasip eder de hani yine bir Bingöl'de çalışıp emeğimizi e, yani bilgilerimizi onlarla paylaşma, faydalandırma fırsatı bulunuruz. Buradan hepsine tekrar selam olsun. Yalnız Bingöl'de şöyle bir alışkanlık var. Poliklinik kapısı açık çalışmak zorundasın. Yani böyle ya bir orada bir sıra kavramında bir sıkıntı var.
Neden?
Orada yani belki şimdi daha farklıdır ama orada bütün herkes mesela atıyorum saat dokuz randevusun ya. İçeride böyle bir kalabalıklık var. Yani bir metrobüs havası. Ya diyorum ilk başta gittim işte alışkın değiliz yani o kadar kalabalık çalışmaya. Ya abi diyorum çıkın diyorum yani kalabalık yani ben şey yapamıyorum diyorum. Ya hocam bizde de varsa yani hastanın şikayeti bizde de varsa hep beraber dinleyeceğiz. Bir, yani resmen bir sağlık programı falan çekiyorduk sabah.
Nasıl yani? Bir, bir dakika. Abi müthiş bir çözüm değil mi ya? Hocam bence bunu Sağlık Bakanlığı her yere uygulamalı.
Ya
Bir dakika, Bingöllüler mi bunu bulmuş? Yani kapıdan izliyorlar. Niye izliyorsunuz? Ulan aynı problem bende varsa beklemeyeyim, eve gideyim diye mi yani?
hayır hayır algı yönetmeyin. Bir, kapıdan izlemiyorlar. Hep beraber odadayız odadayız. Herkes odada.
Ana, nasıl herkes odada ya?
Ya yemin ederek söylüyorum, herkes odada.
Yani şöyle do- yani dokuzdan öğlen on ikiye kadar bütün randevusu olanlar içeride.
Hepsi hasta, hepsi benim odada yani. Randevu beklen, dışarıda beklemiyorlar, hepsi benim odada.
E peki indirip kaldırırken şeyi pantolonlara falan hep beraber mi bakıyorsunuz?
Ondan sonra e, <laughs> bakmıyorduk abicim, böyle bir ortam yok yani, yok yani yok.
<laughs>
Sen nasıl bir kafa yatasın bilmiyorum.
Abi çok acayip ya.
Hani üroloji muayenesini nasıl hayal ediyorsun biliyorum ama devamlı indir kaldır yok yani, onu söyleyeyim başta.
Bu arada e, ben de diş hekimiyim demiş bir dinleyicimiz. Ben de hastaların yüzünü mesela hatırlamıyorum diyor. E, ağzını hatırlıyorum bir de diyenler var.
Aha Azı'dan Ahmet.
<laughs> Evet.
<laughs> Meslek hastalığı.
Ee, dur bakayım şöyle bakayım. Ee, ben de kadın doğumcuyum. Coşkun hocamıza Coşkun hocamıza al.
Oo! Oo!
Ben,
Zabıt geç. <laughs>
ben de diyor aynıyım diyor. Y- hastanın yüzüne hatırlamıyoruz demiş bir dinleyicilerimiz.
Odakla sen de mesela değil mi? Birçok kişinin belki yüzünü bilmiyorsun ama sesinden tanıyorsun.
Ben de de evet doğru söylüyorsun.
Aynı bizde de ses var.
Ses ses sesi.
Keşke ben de sesten
Hassasiyet ses tarafında.
Evet.
sesten hassasiyetim olsaydı ama Allah'tan zevk alıyoruz. Memnunuz. Yoksa çekilir çile değil yani üroloji.
Bir Bingöllü olarak gurur duydum memleketimden demiş bir dinleyicimiz efendim. Evet yine
Tabii bitmedi. Şimdi mesela diyorum ki beyefendi çıkar mısınız diyorum. Şimdi bir güruh var ya odada, yani bir topluluk var. Arkasına dönüyor diyor ki size dedi diyor. Yok abicim sana dedi diyor. <laughs> Sonra baktım baş edemiyorum, alıştım. Yani zeki insan kimmiş? Bulunduğu ortama en kısa sürede adapte olabilen insanmış.
doğru.
Artık şey yapıyordum. Dışarıda bekleyen var var. Onlar da gelsin. Onlar da gelsin.
Aa, Instagram adresinizi çok soruyorlar yine. Neydi?
Üroloji şehir hastane... Lan neydi lan bir dakika. Abi sen söyle vallahi bilmiyorum ya. <laughs>
Üroloji Şehir Hastanesi yirmi altı mıydı? Yok neydi?
Evet, ha, evet, evet doğru doğru doğru.
Normal abi. Adam çocuğunu görünce hatırlamıyor. Instagram'ı mı hatırlayacak?
Hocam <laughs>
Üroloji, Üroloji şehir hastanesi yirmi altı.
bak.
Bakacağım şimdi, hemen bakıyorum.
Bak mesela dinle, dinleyicimiz diyor ki ben de sütçüyüm demiş.
Yok yeni bir şey yapmadık daha.
Ee, herkes adres olarak kodlanmış. İsim bilmiyorum ben de mesela. İsim söyleniyor. İşte merhaba ben Mehmet diyor mesela. Ee, işte atıyorum Çınarlı Mahallesi bilmem ne sokak mı diyorum. Mesleki olarak böyle bir kodlama durumu var demiş efendim.
Kafada adres kodlanıyor. Doğru, normal.
Evet. Neymiş Instagram adresi?
Aynı dediği gibi.
Üroloji Şehir Hastanesi yirmi altı.
Evet doğru.
yirmi altı tamam. Hocam şahaneydiniz bugün de ya.
Ya rica ederim. Mesela o kadar kalabalık oluyor ki hasta geliyor böyle erotik bir ses tonuyla kulağıma yanaşıp hocam bende sertleşme problemi var. Abi bunu niye kulağımın dibinde bu ses tonuyla söylüyorsun diyorum. Abi hocam diyor o da kalabalık. Çıkar diyor. Çıkın dışarı. Çıkın. <laughs>
Bir...
Hasta diğer hastaları dışarı çıkartıyor yani.
<laughs> Hala doktordan utanma var değil mi? Söyleyemiyoruz bunları ya.
İşte abi halkın kendi kendine yönetmesi bu yani.
E, var tabii şimdi. Ama şimdi biz de pratiklik kazandık. Eğer öyle bir şikayet bir hasta geldiği zaman zaten genelde gözler büyümüş, göz bebekleri irileşmiş, saç diplerinde terleme, vücutta bir kızarıklık hali.
Hmm. Hmm.
Ya hocam işte siz benim kardeşimsiniz. Siz benim her şeyimsiniz. Sizinle her şeyi paylaşabileceğimi düşünüyorum. Tamam abi, ne zaman var bu problem? Hocam nereden anladın? E, her şeyini anlatıyor zaten yani. <laughs>
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Bak şey bir dinleyicimiz şey yapmış, onu da söyleyeyim hocam yayındayken. Hani herkes böyle meraklı meraklı diyoruz ya. Herkes odada birbirini merak ediyor. İskoçyalı olsa merak ederdim. Neyse ki Türk'üz, az çok tahmin edebiliyoruz diyor.
Az çok. Az çok. Hocam selam ederiz Eskişehir'e.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. İyi yayınlar.
Ürolog Doktor Coşkun Kaya.
Görüşürüz hocam.
Fatih Yıldırım, Umut Bezgin.
Reklamlardan sonra final.